Merhaba, adım Deniz. Ben iki buçuk yıldır İtalya'nın kuzeyinde yaşıyorum. Burada yüksek lisans yapıyorum sürdürülebilir mimari ile ilgili. Tıpla ilgili herhangi bir eğitimim yok. Ben sadece bu videoda kendi düşüncelerimi, görüşlerimi aktarmak, e, okuduklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Beni arayan, soran sevdiklerim ve merak edenler için. Tabii bu video bir kişinin bile daha tedbirli davranmasına sebep olursa ne mutlu bana. İtalya'da neden bu kadar hızlı çoğaldı? Dün itibariyle e, İtalya'da toplamda otuz beş bin vaka var. Bunların hepsi yirmi Şubat'tan on dokuz Mart'a kadar olan süreçte, e, bulaşan insan sayısı. İtalya'da Patient Zero denilen hastalığı ilk kapmış kişi bulunamadı. Ondan bulaşan hastalar önlemsiz bir şekilde hastaneye gitti. Ve o kişilerden hastanedekilere ve yakın temasta olduğu insanlara bulaşı-, bulaştı. Başka bölgelerden de hasta haberleri geldi. Artık o ilk Patient Zero denilen hastaya odaklanmaktansa yeni gelen insanları, evet, hastaları tedavi etmeye başladılar. Onları kontrol altında tutmaya çalıştılar. Fakat artık çok geçti çünkü, e, bu hastalardan sağlık görevlilerine, ailelerine, çocuklarına, çocukların öğretmenlerine, velilere derken gittikçe yayıldı. Bu haberler ilk duyulduğunda, yani vakalar otuz, kırklar, ellilerle ifade edilirken insanlar olayın ciddiyetini anlayamadılar. Normal hayatlarına devam ettiler. Hükümet ciddi kararlar alıp, e, tüm her yeri karantinaya almadı. Sadece bu hastalığı görülen, e, ufak kasabaları karantinaya aldılar. İnsanlara evlerde kalmalarını tavsiye ettiler. Fakat bir yandan da ekonomik kaygılarla çeşitli reklamlar yayınladılar sosyal medyada. Milano non si ferma, İtalya non si ferma diye insanları sokağa çıkmaya teşvik ettiler. Ve in-, insanlara bu şehirlerde ve İtalya'da hayatın durmayacağını, normal hayatlarına devam edebileceklerini bir şekilde, e, söylediler. Ve herkes öyle yaptı. Normal yaşamlarına devam ettiler. Ancak iki hafta sonra vaka sayısı ciddi şekilde artınca Kuzey İtalya'nın Lombardiya bölgesini karantinaya alınacağı haberleri basına sızdı. Akşam saat sekiz buçuk dokuzda bunu, e, okuyan insanlar eşyalarını toplayıp, e, kuzeyden güneye gitmenin yollarını buldular. İstasyonlarda bir kaos oluşturdular. Herkes arabalarına atladı. Son dakikada şehirleri, e, kuzeydeki şehirleri terk etmeye başladı. Ve o gece yirmi beş bin kişi kuzeyden güneye, e, gitti.
Ve zaten virüs aşırı hızlı yayılan bir virüs olduğu için e, vaka sayısı da bundan sonra sadece Kuzey İtalya'da değil, Güney İtalya'da da art, artarak e, devam etti. E, yani Lombardiya eyaleti, e, Kuzey İtalya sadece e, karantinaya alınacakken ertesi günkü haberle tüm İtalya karantinaya girmiş oldu. İtalya'da şu an neler oluyor? Lombardiya eyaletinin başkanı dün resmen ağlamaklı bir halde lütfen evinizde kalın yoksa yakında hastalananlara yardım edebilecek durumumuz kalmayacak diye televizyonda açıklama yaptı. Şu an market, eczane gibi acil ihtiyaçlar dışında sokağa çıkma yasağı var. Bazı büyük endüstriler hala çalışıyor fakat iş veya acil ihtiyaçlarımız dışında sokağa çıkarsak polis bizi çevirip para cezası e, kesebiliyor. E, maalesef Lombardiya'da yeterince karantina kurallarına uyulmadığıyla ilgili bir hafta içinde elli bin tane şikayet yapılmış. Yani hala e, insanlar e, kural dışı davranmaya devam ediyor maalesef. Ve televizyonlarda sürekli e, koronavirüsüyle ilgili haberler yapılıyor. Çeşitli e, branşlardan insanlarla, uzmanlarla görüşülüyor. Herkes halkı bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyor. Ve emekli olmuş tüm doktorlar, hemşireler yeniden göreve çağrıldı. Özellikle vakaların yoğun olduğu şehirlerdeki hastanelerdeki doktorlar, tüm doktorlar virüsün neden olduğu e, zatürreden hastaları kurtarmaya çalışıyorlar. Sosyal medyada doktorlar kampanya başlattı. E, ben sizin için e, işimin başındayım, siz de benim için evde kalın diye. İhtiyacı olan yaşlıların evlerine market servisi yapmaya başladılar. Dün itibariyle iki bin altı yüz sağlık çalışanının enfekte olduğu haberleri paylaşılıyor. Dolayısıyla şu an olan vakaların yüzde sekizi sağlık çalışanı ve bu ciddi bir rakam. Doktorlar ateş, öksürüğü olan hastalarla telefonda konuşunca eğer nefes darlığı yoksa hastalara evde dinlenmelerini, parasetamol içeren ateş düşürücüler kullanmalarını öneriyorlar. Ve eğer durumları ciddi ciddileşirse yeniden e, aramalarını söylüyorlar. E, maalesef herkese direkt e, test yapılamıyor çünkü çok fazla sayıda hasta var. Ancak nefes darlığı çeken insanlar e, telefonla ilgili hatları arayınca eve gelip sizi e, ambulansla e, tek başınıza götürüyorlar. İtalya'nın zenginleri hastanelere ciddi miktarda bağışlar yaptı, yapmaya devam ediyor. Böylelikle hastanelerdeki eksiklikler tamamlanmaya çalışılıyor. Maske, solunum cihazı ve yoğun bakım alanları artırılıyor.
Maske üreten firmalar kapasitelerini arttırmaya, üretimlerini arttırmaya çalışıyor. Şüpheli vakalara test yapılabilmesi için e, hastane önlerinde, e, kapasitesi yetmeyen hastane önlerinde ek çadırlar kuruldu. Milano'daki fuar alanını bin sekiz yüz kişilik yoğun bakım alanına dönüştürdüler. Peki bu virüs gerçekten bu kadar tehlikeli mi? Aslında en büyük tehlike yetersiz yoğun bakım üniteleri. Çünkü evet, hastalığı hafif semptomlarla geçirenler sayıca çok olsa da hastaların, hastalığın ağır seyrettiği, genelde altmış yaş üstü kronik hastalığı olan insanlarda vaka sayısının bir anda artmasıyla sağlık sistemi maalesef başa çıkamıyor. Şu an İtalya'nın kuzeyindeki temel sorun bu. Ve doktorlar maalesef kurtaracağı hastayı seçmek zorunda kalıyor. Bu durumda önemli olan virüsün yayılma hızını azaltmak ve sağlık sisteminin çökmesinin önüne geçmek. Aynı anda milyonlarca insanın hasta olmasını engellemek ve kontrol edilebilir bir şekilde vakaların, e, artmasını sağlamak. Ve şu an bunun için önerilen en etkili yöntem sosyal izolasyon. Yani insanlardan, çevremizden bu süreçte bir miktar izole olabilmek. Ben gencim, gençlere bir şey olmuyor. Evet, maalesef bu cümle benim ilk günlerde etrafımda çok sık bir şekilde duyduğum bir cümleydi. Herkes istatistiklere baktı. E, hayati riskin gençlerde daha az olduğunu görenler daha rahat bir şekilde davranmaya başladılar. Fakat, e, fark etmeden annelerine, babalarına, büyüklerine bulaştırdılar. Bakın bu grafikte Kore'de test yapılan gençlerde vakaların çokluğu ile İtalya karşılaştırılmış. İtalya'da testler ancak ciddi durumdaysanız yapılıyor. Yani bu aradaki fark muhtemelen kendilerinde bir şey olmadığını zanneden fakat, e, bilinçsizce etra- etrafındakileri enfekte etmeye devam etmiş gençler. Üstelik virüsün yeni bir virüs olduğundan ötürü kalıcı hasarlar bırakıp bırakmadığı hakkında yeterli bir bilgi de yok. Yani biz gençler tedbirli olmalıyız. Daha çok tedbirli olmalıyız. Türkiye'de ne olabilir? Şu ana kadar görünen o ki Türkiye'de, e, İtalya gibi olabilir. Doktorlar, hemşireler virüsü kapabilir. Bir anda binlerce kişi enfekte olabilir. Yoğun bakım üniteleri tükenebilir. Solunum cihazı yetmezliği yaşanabilir. Maskeler kimseye, doktorlara dahi yetmeyecek, e, duruma gelebilir.
Hastalığı ciddiye almayanlar, tedbirli davranmayanlar hastalığın inanılmaz yayılmasına neden olabilir. Toplu taşıma gibi günlük yoğun olarak kullanılan alanlarda virüs hızlıca yayılabilir. Kamusal alanlardan, alışveriş merkezlerinden, süpermarketlerden dahi virüs hızlıca insanları enfekte etmeye devam edebilir. Gençler görüştükleri aile büyüklerinin hastalanmasına, ölümüne bile sebep olabilir. Peki İtalya'dan nasıl bir ders çıkarabiliriz? Hastalığın yayılmaya başladığı ilk günlerde her bölge için, yani toplam İtalya'da yirmi bölge var sanıyorum, on sekiz tane telefon hattı oluşturdular. Ve korona şüphesi olan insanlar bu hatları arayıp yardım istiyorlar. Ne yapılması gerektiğini öğreniyorlar. Ve bu hatlar sayesinde insanlar hastaneye gidip hastalığı yaymıyor. Fakat gerekli önlemleri almış olan ekip uygun bir şekilde hastaların evine gidiyor ve hastaların eğer yardıma ihtiyaçları varsa alıp hastaneye götürülüyor. Ve bunu televizyonlarda sürekli halka söylüyorlar. Eğer herhangi belirtiniz varsa lütfen hastanelere gitmeyin fakat e, size verdiğimiz bu numaraları arayın şeklinde. E, bence bunun gibi bir sistem oluşturabiliriz, oluşturmalıyız. Devletin karantina ilan etmesini beklemeden, yani çok geç olmadan acil ihtiyaçlarımız dışında olabildiğince evden çıkmamalıyız. Seyahat edip hastalığın diğer bölgelere de yayılmasına neden olmamalıyız. Hastanelerdeki yoğun bakım üniteleri, solunum cihazları, maske sayılarının arttırılması için çeşitli politikalar planlamalıyız. İnsanların karantina altındaki psikolojilerinin bozuk olduğunu görünce ücretsiz psikolojik destek numaraları yayınladılar. Şu an burada markete gidince aynı anda marketin boyutuna göre beş on kişiden fazla insanı markete içeri almıyorlar. İnsanlar kapıda sıraya giriyor, aralarında iki metre mesafe bırakarak. Biz de bunu uygulayabiliriz. Bazı eczaneler dükkanların önünde açık alanda tezgah açtılar ve maskeyle insanlarla aralarında bir metre mesafe bırakarak gerekli ilaçları satıyorlar. Bunlar kolay uygulanabilir önlemler. Bir internet sitesi açtılar ve burada büyük, küçük bazı firmalar bu karantina sürecinde insanlara yardım olacağı düşündüğü programları, online dersleri, aklınıza gelebilecek çeşitli programları buradan yayınladılar. Telefon operatörleri müşterilerine sınırsız internet hakkı verdi mesela. Aklımızda kalmasında yarar var. Peki biz ne yapacağız, ne yapabiliriz?
Öncelikle durumun ciddiyetinin farkında olacağız fakat sakin kalacağız, panik yapmayacağız. Yarın kapanacakmış gibi marketlere saldırmayacağız. Başka insanların da olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. Kendi önlemlerimizi önce kendimiz alacağız. Olabildiğince az evden çıkacağız. Annelerimize, babalarımıza, büyüklerimize bu süreçte misafir kabul etmemelerini, olabildiğince evlerinde izole kalmalarını tembih edeceğiz. Ellerimizi sık sık yıkayacağız. Özellikle kapı kollarına, paraya, metal yüzeylere dikkat edeceğiz. Bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz. Dengeli ve sağlıklı besleneceğiz. C vitamini, D vitamini, E vitamini, çinkodan zengin besinlerle besleneceğiz. Probiyotik tüketeceğiz. Hastanelere bu dönemde acil olmayan nedenlerden dolayı gitmeyeceğiz. Eğer öksürüyorsak, ateşimiz varsa maskesiz evden dışarı çıkmayacağız. İnsanlarla aramızda mesafeye daha çok dikkat edeceğiz. İlgili sağlık kuruluşuna başvuracağız. Evde çok vakit geçireceğiz ya hani. Bu süreçte birkaç film seyredeceğiz. Yeni bir şey okuyacağız, ufak bir şey öğreneceğiz. Belki yeni bir dil öğreniriz, kim bilir. Bu salgının geçmiş yüzyıldaki salgınlardan farklı gelişmesini sağlayabilecek tek şey belki teknoloji. Evet, teknolojiyi kullanacağız. Herkes bir telefon uzağımızda. Sevdiklerimizle telefondan konuşacağız, görüntülü arama yapacağız. Evden çalışacağız olabildiğince. Skype'dan toplanacağız. Sabırlı olacağız, bekleyeceğiz. Güzel günler göreceğimize olan inancımızı asla kaybetmeyeceğiz. Çin'de nasıl salgını kontrol altına almayı başardılarsa biz de başarabiliriz. Birlik olacağız, sağduyulu olacağız. Yalnız değilsiniz. Hepimiz aynı durumdayız. Balkonlarda yine buluşacağız. Tüm bu günler geçtiğinde yine hep beraber toplanıp çay içeceğiz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sabrınız için teşekkür ederim. Dilim sürçtüyse, yanlış bir cümle söylediysem affola. Her şey yine güzel olacak, güzel günler göreceğiz. Yeter ki biraz daha tedbirli, dikkatli olalım. Sevgiyle, sağlıkla kalın.